Size merhaba. Yeni bir bilgi videosuyla daha karşınızdayız. Bugün inceleyecek olduğumuz marka ve model Küba racer üç yüz seksen. Dün e, Küba'nın beş yüz seksen olan Alterra beş yüz seksen F I E P S dört çarpı dört modelini incelemiştik. Bugün ise racer üç yüz sekseni inceleyeceğiz. Bu arada duyurumuz var. E, o duyuru yapmış olduğum video yeterince izlenmediği için belki aranızda duymayanlarınız vardır. E, şu şekilde ben bir şey düşündüm. Umarım e, katılanlar olur. Çünkü sizlerden video bekliyorum. A T V motora nasıl başladınız? E, veyahut da A T V motorunuzun artı ve eksileri, kullanmış olduğunuz marka ve modellerle ilgili kısa kısa videolar bekliyorum. Bir anınız olabilir veya ne bileyim e, kısa bir tur olabilir, bir rampa çıkışı olabilir. Yine e, söylemiş olduğum gibi motorunuzun marka ve modelini söylerseniz, e, bulunduğunuz şehri de eklerseniz, ad soyad şehir bilgisini video ile beraber bana ulaştırırsanız, aynı zamanda bu e, videonun açıklama kısmına telefon numaramı bırakacağım. Oradan WhatsApp veya Messenger yoluyla bana iletebilirsiniz videolarınızı. E, gelen videoları birkaç gün içerisinde hepsini toparlayıp montajlayıp şöyle bir e, yayınlamak istiyorum. Sizler nasıl e, düşünürsünüz bilmiyorum ancak güzel olacağını düşünüyorum. Sizden isteğim, çekim yaparken telefon kullanıyorsanız, telefonun kamerasıyla çekim yapacaksanız yatay olarak çekim yapmanızı, aynı zamanda videoların arkasına müzik koymadan bana ulaştırırsanız o şekilde e, daha güzel olacaktır. Söylemiş olduğum gibi A T V motora nasıl başladığınıza dair olabilir. Yani videonun konusu veya e, A T V motorunuzun artı ve eksi özelliklerini söyleyebilirsiniz. Bir anı olabilir. Benim söylediğimin dışında da herhangi bir konusu olabilir. Bu şekilde videolarınızı bana ulaştırırsanız ben de birkaç gün içerisinde hepsini toparlayıp yayınlamayı düşünüyorum. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar e, hemen yine bütün A T V'lerde olduğu gibi bu A T V'de de motorun ne kadar e, yüksek, büyük gösterilip de aslında e, C C olarak küçük olduğunu bir kanıtı bakın. Silindir hacmi iki yüz yetmiş beş C C ancak e, motorun üzerinde yazan bilgi veya satarken size söylenen üç yüz seksen C C. Arada yüz beş C C oynuyor. Çok bir fark bu. Çok çok fark. E, fazla bir fark yani. Hemen diğer bilgilerine bakıp e, yine bu konuya konuşacağız, devam edeceğiz. Motor tipi dört zamanlı tek silindir. Şanzıman otomatik L, H, N ve R. Maksimum güç on altı H P yedi bin R P M. Maksimum tork ise yirmi üç H P beş bin beş yüz R P M. Yakıt tipi benzin, ürünün cinsi yine arkadaşlar T üç traktör. Soğutması sıvı soğutma, ön fren disk, arka fren disk, ön lastik A T yirmi dört çarpı sekiz eşittir on iki, arka lastik A T yirmi dört çarpı on bir eşittir on. Dingil mesafesi ise bin iki yüz on beş milim. Uzunluk iki bin yüz milim, genişlik bin yüz kırk, yükseklik ise bin iki yüz yetmiş milim. Net ağırlığı motorumuzun üç yüz on kilogram, azami yük dört yüz altmış bir kilogram. Yakıt tankı kapasitesi ise on dört litre arkadaşlar. Motorumuz bu şekilde, motorun bilgileri ancak, e, üç yüz seksen olarak geçiyor. Bu bilgi yanlış arkadaşlar, bilginiz olsun. Motoru alırken kaç cc olduğunu bilin diye, görün diye istedim. Aynı zamanda da bu video bir kıyaslama videosu olacak. Başka bir marka ve modelle kıyaslayacağım. Yani bu para bu motora verilir mi? Onu size bırakacağım. Benim, e, fikrimi soracak olan olursa ben vermem. Bakın, e, Küba racer üç yüz seksen On-Road iki bin yirmi bir, e, sıfır, yani iki bin yirmi bir yılı üretimi. Kilometremiz sıfır, e, motor hacmimiz üç yüz cc denmiş. Yine üç yüz değil, iki yüz yetmiş beş, silindir sayısı tek silindir. Vitesimiz otomatik, çekiş tipi dört çarpı dört, güç aktarması ise şaft mafsal aktarmalı. Taşıma kapasitesi çift kişilik, fren disk, soğutması biraz önce de özelliklerinde vardı. Su soğutma, renk kırmızı. Bu şekilde. Hemen başka bir ilana, diğer, e, resimlerine bakacağım. Bu arada arkadaşlar motorumuzun fiyatı ise, e, burada kırk üç bin beş yüz, ancak genel olarak fiyatı kırk altı bin, bakın altı yüz yetmiş beş, iki tane var. kırk altı bin altı yüz yetmiş beş, kırk altı bin altı yüz elli, yine, e, kırk altı bin altı yüz yetmiş beş genel fiyatı bu arkadaşlar. Hani kırk üç olanlar falan çok kısa bir kullanım sonrası o fiyatı verilmiş. Yani iki yüz, üç yüz, beş yüz kilometre sonrası. Genel olarak bu, bu şekilde kırk yedi bin yazan var. Bir tane elli bin yazan var ama, e, bu neden böyle yazmış hiç bilgim yok. kırk bir bin olan yine ikinci el. kırk altı bin bu şekilde. Hemen bir tanesinden başlayalım. Görsel olarak da şöyle bol resimli bir tanesine bakalım. Önde arkadaşlar çekivinci kullanılmış bu modelde.
Motorumuz bu şekilde görsel olarak güzel, fena değil. Şaft sistemli. Arkada yine çeki demiri var. Bu şekilde ee, vincimiz. Lastik ebatlarını söylemiştim. Amortisörler, vitesimiz bu şekilde. Vitesler arkadaşlar e, diğer modeller olan da biraz araba gibi yapılmış. Bakın e, N ortada, L sağ ön tarafta, H so, yine sağ, e, affedersiniz. Ön solda, R ise yine arkada sol tarafta yer alıyor. Vitesimiz arkadaşlar sağda. Lastik desenlerimiz bu şekilde. Gayet güzel lastikler. Burada gidondaki arkadaşlar e, uzun kısa farlar. Bunlar ise ekranımız. Burada ise bakın e, dört çarpı dörde alma yeri veya dört çarpı iki ile hangini tercih ederseniz sağda gaz kolunda hemen. Burada e, güzel düşünülmüş kontak anahtarları. Bakın e, üzerinde kapağı var. Yıkarken veya yağmur esnasında kalırsa motorunuz su girmemesi güzel bir düşünce. Böyle bu şekilde bir de e, başka bir ilana bakalım. Şuna bakmak istiyorum. Bu şekilde önden. Motorlara arkadaşlar e, bir lafım sözüm yok. Evet, güzel motorlar, ancak motorunuz kaç cc ise o şekilde yazın üzerine. Yani örnek veriyorum, dört yüz doksan beş cc yazarsın, motora beş yüz cc olarak e, yani motor beş yüz cc olarak geçiyordur üzerinde yazan. Ancak ruhsatta dört yüz doksan beş cc'dir. Bunun bir önemi yok. Ancak siz arada yüz yüz beş cc gibi bir fark e, koyarsanız bu olmaz. Hemen kıyaslamamı yapacağım arkadaşlar. Bakın başka bir markaya geçiş yapacağım buradan. C F Moto'ya geçiyorum arkadaşlar. C F'nin ise dört yüz elli A T R ve E P S'ye. Ne alaka diyeceksiniz şimdi bakın.
Ee, C F'nin dört yüz ellisine bugün ben, e, aklıma geldi. Şöyle bir baktım. C F'nin, e, dört yüz elli C C elli bir bin iki yüz doksan olarak fiyatı genel olarak öyle. Az önce hani kırk altı bin altı yüz elli altı yüz yetmiş beşti ya. Burada ise elli bir bin iki yüz doksan iki yüz doksan iki genel olarak bu fiyat elli bir bin beş yüz. Ancak motorumuz burada dört yüz elli C C yazmasına rağmen dört yüz C C ve fiyat olarak ise elli bir bin lira. Belki nakit alımında elli bine de düşebilirler. Çünkü ben, ee, racer üç yüz seksende mağazalardan fiyat bilgisi aldım. Nakit alımlarda kırk altı bin altı yüz elliden kırk altı bine düşüyorlar. Burada motorun bilgisini vermek istiyorum. Burada yok bu ilanda. Bir tane ilanda vardı. Onu hemen bulacağım size. Evet. Bakın arkadaşlar, motor tipimiz tek silindir. Motor hacmimiz dört yüz C C. Silindir çapı işte, ee, stok doksan bir, sıkıştırma oranı on nokta üç nokta bir, maksimum güç yirmi nokta yedi, maksimum tork otuz bir. Orada ise yanılmıyorsam tork, e, yirmi üçtü arkadaşlar. Burada ise otuz bir. E, bu motorluğun arkasında ona kırk altı deyip de buna da elli bir bin fiyat verirsek veya belki elli bine düşecekler. dört bin lira gibi bir fark var. Bu motor dört yüz C C geçerken elli bin lira, o motor iki yüz yetmiş beş C C geçer iken, e, kırk altı bin gibi bir fiyatı var. Onun için benim görüşüm, şahsi görüşüm o, şahsi fikrim. E, herkesin fikrine ve görüşüne saygı duyuyorum ancak ben, e, şahsen alacak olsam dört bin beş bin daha fazla verir, C F'nin dört yüz ellisini alırım. Yani burada, e, biraz insanları kandırıyorlar. Maalesef ki örnek veriyorum, siz bir araba alırken arabayı bir altı olarak alıyorsanız evet bir altı. O yani ruhsatta da aynı. Siz, e, alırken motor, arabanın üzerinde yazan bilgi de aynı. Ama burada öyle değil. Yani üç yüz seksen demiş, iki yüz yetmiş beş C C. Hani burada dört yüz elli demiş, elli C C oynanmış, dört yüz C C. Ancak, e, orada ise yüz beş C C fark var. Burada elli C C iken. Onun için, e, alırken bu şekilde kıyaslamalarınızı siz de yapın. Boşu boşuna paranızı çöpe atmayın. Veya o paralarla daha yüksek, daha, e, büyük motorlar alın. Bunun da isterseniz, e, bakmış iken görsellerine bakalım. Bunda da yine vinç var. Gayet de yakışıklı yani. C F'nin ben bütün modellerini beğeniyorum. Önden olsun, arkadan olsun. Yine sırt dayaması mevcut bakın. Jantları görüyorsunuz. Çeki topuzumuz yine var.
Böyle bu şekilde arkadaşlar. E, şasi olarak da e, kasa olarak da bakın e, long uzun kasa yine. Böyle e, bu video aynı zamanda hem racer üç yüz sekseni size tanıttım. Çünkü e, yeni daha bu ilana koyuldu. on kadar da e, ilanı var. Aynı zamanda da C F ile kıyaslamak istedim. Hani siz e, yine e, iki yüz yetmiş beş C C ile, yani başka bir motor üç yüz varsa üç yüz elli varsa onun fiyatları arasında da kıyaslama yaparsınız. Ben e, C F ve Küba birbirine yakın e, oranda olduğu için ve e, tutulan modeller olduğu için bunları e, sizlere söylemek istedim, bilgilerini vermek istedim. Umarım faydalı oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.